Hello Isabel, welcome. Merhaba, teşekkür ederim. Nasılsın Isabel? Hoş geldin Nesime. Kız Nesime, bugün iki tane mi canlı yayın açtın? Thanks Isabel Nesime. Yetişemedim senin canların. Bir ona gittim, bir ona gittim. İyiyim, sen nasılsın Nesime? Ay, bir oraya gittim, bir oraya gittim. Bir bakıyorum iki Nesime.
Sait merhaba, hoş geldin. Ne haber Sait? Sait artık yayınlara kimseye destek olmuyoruz ya. Aa, 200 saat. Hangisine? Nesime Gedik. Eski kanala mı? Yeniye mi kız? Yeni kanala mı? Sait, aboneleri topladın mı? Sait Metehan. Garibim 25 abonede kalmış ben gibi. Ya Sait. Onu. Hangi Nesime hangi? Ya sen neresi bir söylesen ki. Hangisi ya? Gedik, Nesime Gedik. Şeval hoş geldin. Nesime Gedik. Tamam, unutmazsak. Oraya tamam. Yeni kanal değil mi? Yeni kanal mı eski mi bu? Eski kanal olmuyor dedin ya. Welcome Isabel. Bu Nesime'nin yemekleri keşfete düştü. Ha, anladım. Oluyor mu eski kanal? Ha. E sen bir ara diyorsun olmuyor. Şimdi diyorsun oluyor. Ha. Ha, yeni hangisiydi kızım yeni? Yeni yemekler değil mi? Ha, tamam tamam. İyiyim Şevval, sen nasılsın? Ha tamam, kısa videoları sildin. Anladım anladım. 200 saat çok bir şey değil ya. Tamam. Hep iyi ol Şevval. 26 bin abonesi var. İşte işe yarasalar aboneler. Abone önemli değil ki, biri de izlese keşke. Bir bakıyorsun 10 kişi ancak izliyor. İyi yaptın Şevval kız. İzle beni, izle beni. Ay yoruldum, hafta sonu yorgunluğu.
Nesim ablan keşfete düştü gitti. Nesime gitti. Şevval. <laughs> Kızcağız kaç kere yazdı. Eşşale. Bizim Şevval'imizi habersiz bırakmayın. Lütfen. Aferin Şevval. Sıcak mı gene havalar? Eser meser yok mu kız? Esinti. Keşfetteyim elhamdülillah. Bakalım gene iyi olur belki. Sıcak. Oh. Oh my God. Bilemiyorum. Şimdi bir kere düşünce hep düşmüş mü olacaksın keşfete? Deniz hoş gelmişsin. Ne haber Deniz? Şimdi Nesime keşfete düşünce orada kalınıyor mu? Yoksa her gün mü düşmek gerek? Bir de bana bak düşmüş müyüm kız? Bir de bana bakın nereye düştüm? Düştüysem kaldırmayın. Bırakın orada durayım ben. Keşifte. Beni keşifle baş başa bırakın. Bilemiyorum. Koray hoş geldin. Nasılsın Koray? Demek keşif böyle bir şey ha? Düşünce kalıyorsun. O zaman düşelim keşife biz. Ben de keşifteyim herhalde kız. Öbür telefondan baktım başka hat. Orada duruyorum ben. Demek ki keşifteyim. Ben deyim Koray hoş gelmişsin. Gördüğümüze sevindim. Eğlenceye hoş geldin kız. Nasılsın? Dilek ne haber Dilek? Merhaba Dilek. Nesime kardeşler Şever abla. Şuraya bakayım sabitleyeceğim. Bir abone olun bakayım bir. Koray bak bir şeyi sabitledim. Oraya abone olur musun? Eğlence bombası Pınar. Hoş geldin. 4 tane abonesi var Pınar'ın. Aferin. Helal olsun Pınar kız. Haydi aşağıdaki kanala abone olun.
Göreyim sizi gençler. Bir de beğeni atın ama. Ayıp oluyor ama. Dilek ne haber Dilek? Dilek selam verir gider. Deniz beğeni attın mı? Deniz, Deniz. Şevval birinci tacı kaptı. Demek ki Dürdaniye yok. Bugün gene taç. Taçsız kraliçe olarak gelecek. Haydi ekip, rezil etmeyin beni. Neredesiniz? Ayıp oluyor ekip. Bakın suyu kapatırım ha gelmezsiniz. Tehdit. Hoş geldin, iyiyim sen mi? Ben de iyiyim Koray. Lazım 100 kişi ha? Nereden bulacağız o 100 kişiyi? <laughs> E 9 kişi yetmiyor mu ya? Bir bak Koray ya. Bir de abone ol. Nasıl benim kanalda ne demek? Buradan aboneleri alıp götürmek yok. Kusura bakmayın. O zaman Koray hadi güle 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 güle. Güle güle Koray güle güle. Hoşça kal. Ben başka yerlerde böyle yapmıyorum. Ayıp olur. Sana izleyeceğiz dedik. Neyse hadi git Koray sen. Ha tamam. Tamam Koray hadi git. Haydi güle güle. Haydi güle güle. Bye bye. Güle güle.